Günaydın. Şimdi pazartesi sabahı erkenden alışverişe gidiyoruz. Saat şu an tam sekiz, sekiz üç dakika var. Kimsecikler yokken gidip haftalık alışverişimizi yapacağız. Kopilotu kapatabilir misin? Evet, herkese merhaba ve yeni videoma hoş geldiniz. Az önce markete gidip küçük haftalık bir alışveriş yaptık. Çok fazla bir şey almadık çünkü zaten evde çoğu şey vardı. Ee, çok basit şeyler aldık yani. Hemen size gösteriyorum neler aldığımızı ama videoya geçmeden önce umarım hoşunuza giden, zevkle, mutlulukla izleyeceğiniz bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz beğenmeyi ve abone ol'a tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler. Burada konserveler var. Şöyle konserve nohut aldım. Ve konserve yine Meksika fasulyesi ve burada mısır. Burada yine küçük konserve nohutu var. Bunları şundan dolayı alıyoruz. Kemal kendine öğlenleri bunlarla salata yapıyor. Pratik oldukları için böyle alıyoruz. Burada balık var. Aslında bu balık kadar bir balık daha dolapta var ama o yetmez diye böyle takviye aldım. Bu akşam yine balığımız var. Şöyle indirimde iki tanesi beş euroya body gördüm Karan için. Bunlardan aldım. Ee, buranın hurmaları birazcık sert oluyor. Cennet elması, hatta cennet hurması. Ee, bunlardan aldım. İki tane sadece denemek için, tatlarına bakmak için. Şöyle havuç aldık. Yoğurt aldık. Tatlı patates aldım. Bir tane brokoli, bir tane mantar ve bir de şöyle bir paket üzüm aldım. Şurada da kalan biberim var. Bu biberin burası kesik diye biber dolmasına koyamamıştım. Bunu böyle menemende falan kullanırım diye saklıyorum. Böyle. Şimdi bak, ha bir de bu var. <laughs> Bunu söyledim mi? Ee, bunu Kemal kendisine aldı böyle yemekten sonra tatlı bir şey yemek için. Ve toplam hepsi otuz iki euro tuttu.
Evet, şöyle temizledim, yerleştirdim. Şöyle bir kabın içine havuç ve salatalıkları koydum çünkü çok fazla havuç vardı. Burada yarım biberlerim var. Mantarı da buraya koydum. Mantarın altına da brokoli, şu köşede kabak. Yine şurada bütün çok olan biberler var şöyle. Şurada bir tane büyük salatalık var. Burada iki tane marulum var. Arkada da en altta yeşil soğan, onun üstünde maydanoz. Aa, maydanozun şurası kötü olmuş, onu çıkartayım. Ee, ve şöyle bir nane aldım. Bunu suyun içine katacağım. Hatta bunu da şöyle dışarıya koyayım. Böyle. Şurada da domateslerim var. Bunları da buraya koyacağım. Bir de şöyle hazır salatam var. Onu da en son sığdırıp onu da koyacağım. Hop, geldim. Karan'ı uyuttum. Şimdi kendime kahvaltı hazırlayacağım. Bu arada kahvaltı diyorum ama saat on iki oldu. Ben daha hiçbir şey yemedim. Sadece bir tane sade kahve içmiştim. Şu baby fonu bir ayarlayayım. Geçen videolarımda söylemişsiniz. Hatta bunun için de ekstra teşekkür ederim. İşte çok iyi gözüküyorsun, fazla bir kilon yok aslında falan. Ee, aslında kilom aşırı değil ama ben kendimi iyi hissettiğim bir kiloda değilim. Mesela şu gıdı hoşuma gitmiyor. Ee, işte bu formum yok yani tam olarak. Bu hoşuma gitmiyor. O yüzden de e, daha formda olmak için, daha kendimi iyi hissetmek için kilo vermeye çalışıyorum. Ama kilo vermekten önce kendimi daha iyi ve daha sağlıklı hissetmek istiyorum. Ee, gerçekten birkaç haftadır böyle aa, sağlıklı besleneceğim, gümbür gümbür başlıyorum haftaya böyle ama haftanın ilerleyen dönemlerinde bir şekilde o ipin ucu kaçıyor ve acayip kötü besleniyorum. Ee, böyle olduğu zaman da kendimi kötü hissediyorum. Yani kendime kötülük yapıyormuşum gibi geliyor. Kendimi yorgun hissediyorum. Özellikle karbonhidrat ürünlerini çok tükettiğim zaman kendimi şiş ve yorgun hissediyorum ve gerçekten de şişiyorum. Ee, o yüzden dedim bu hafta gerçekten dikkat edeceğim. Ve full motive bir şekilde başladık. Ee, bugün şimdi yine kendime tahin ekmek yaptım ama geçen hafta fark ettim ki her gün tahin ekmek yediğimde sonrasında bana bir yeme atağı geliyor. Büyük ihtimal işte vücudum o karbonhidrat, protein, yağ dengesini tam tutturamıyor. O yüzden bu hafta farklı farklı tarifler, tariflerle ilerleyeceğim. Bugün tahin ekmek var. Onu yaparken göstermedim çünkü zaten daha önce göstermiştim. Şimdi böyle gramlarına dikkat ederek bu şeyleri koyuyorum. altmış gram domates koydum. Dengeli, böyle abur cubur olmadan, cozutmadan tatlı tatlı geçireceğiz bu haftayı. Evet, tabağımın son hali de bu şekilde. Şöyle.
Yani bunları yerleştirip sen anneye vermek ister misin? Sen bana ver, ben yerleştireyim.
어느 날 그대와 함께한 시간들, 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소, 눈을 감아도 떠오르는 그 숨.
Ne dersin? Herkese yeni bir günden tekrar merhaba. Şimdi bulaşıkları yerleştiriyoruz. Makine dün akşam çalıştırıp yatmıştım. E, Karan da bunu oyalanmayı sevdiği için ekstra yerleştirmiyorum. Kendi sabah en azından böyle bir zaman geçirmiş olalım diye. Ben makineyi yerleştirirken e, her şeyi ilk önce bir tezgahın üzerine koyuyorum, bütün temizleri. Ondan sonra hepsini tek seferde yerleştiriyorum. Benim bu şekilde daha kolayıma geliyor. Siz nasıl yapıyorsunuz? Hiç böyle denediniz mi mesela? Denemediyseniz bence bir deneyin bunu. Neyse, bu da böyle bir dipnot. Haftaya elli dört seksen beş ile başlamıştım. Bugün tartıldım, elli dört kırka düşmüşüm direkt. E, direkt mesela ödemi şu an atıyorum. Bu iki üç günde sadece ödem, yani su atacağım. Ondan sonra yavaş yavaş kilo vermeye başlarım diye düşünüyorum. Telefonum çalıyor, onu cevaplıyorum, sonra geliyorum. Evet, Karan'ı uyuttum. Ondan sonra bir güzel çekmece içlerini falan düzelttim. O kısımları size çekmedim. Çünkü o kadar dağınıktı ki çekmece içi. Yani çekmece içi derken kıyafet çekmeceleri değil, benim makyaj, işte böyle fazla eşyaların olduğu bir çekmecem var. Ve saç böyle ürünlerinin. Yani göstermeye utandım gerçekten. Yine ters ışık aldım bir saniye. O yüzden o kısımları çekmedim size. Ee, sanırım bu video daha çok böyle yeme içme temalı bir video olacak. Şimdi sabah kahvaltımı yaptım. Sabah kahvaltıda yulaf tost yaptım. Belki bilenler bunu biliyordur. Ama size gösteremediğim için büyük ihtimal belki yarın tekrar o tarifi yaparım. Hem de sizinle paylaşmış olurum. Normalde bir tarifi üstün iki, bir, bir tarifi üst üste iki gün yapmamayı tercih ediyorum. Hani hem sıkılmayayım hem de böyle e, o karbonhidrat dengesini bir tık tutturabileyim diye. Mesela yulaf tostta karbonhidrat var. Atıyorum dün tahin ekmek yaptım. Onda yoktu. Hani bu şekilde bir gün var bir gün yok yapınca hem vücudum da ona alışmış oluyor. Şimdi bir kendime sütlü kahve yaptım. Şu güzel bardağımla. Gerçekten bu bardağı o kadar seviyorum ki bu da Temu ganimetlerinden. Ee, sütlü kahve yanına da şöyle sevdiğim bir e, Quark Riegel aldım proteinli. Bunu yiyeceğim. Şöyle yakından göstereyim, belki almak isteyenleriniz olursa. Bunu yiyeceğim. Bunun tek problemi içinde şeker olması. Ve dediğim gibi Karan'ı uyuttum. Birazcık anne saati yapacağım. Şu an bir saatim var. Maksimum bir saatim var. Bir saat sonra uyanacak. Ee, yeni videom yüklendi. Onun yorumlarına bakacağım şimdi. Biraz da keyif yapacağım. Bir sonraki sahnede tekrar görüşeceğiz. Ne demek o şu an? Bu yeni bir, bu yeni bir kelime. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum.
Dün çok kötü parmağımı kestim. Şu an kanamıyor ama orası cidden kesik. Çok acıdığı için yara bandı yapıştırıyorum çünkü ah, nasıl kestiğimi eğer <laughs> merak ederseniz şöyle e, kendime içmem gereken ilaçlar var, her gün düzenli almam gereken. E, onu haftalık bir ilaç kutusuna koyarken ilacın o plastiği var ya, onunla kestim. Ve bayağı acıyor yani, böyle kağıt kesiğinin on katı kadar düşünün. Daha yakın değil mi Mülem?
Aynı yol ama nasıl istersin sevgilim.
Bence Mülem daha yakın. Evet, şimdi yine arabadayız. Yine evden çıktık. Bu sefer D M Market'e gidiyoruz. D M Market'i Türkiye'deki hangi marketle kıyaslayabilirim bilmiyorum. Çünkü bence tam bir şeyi yok. Ee, böyle kozmetik ürünleri de satıyor. Doğal biyo ürünler de satıyor. Ben çoğu şeyi e, oradan alıyorum genelde. Özellikle Karan için olanları. Akşam yemek yiyecek misin?
Düşünmüyorum senin pişirmek istiyorum.
Okey, ben kuark yerim o zaman. Okey, o zaman aldıklarımızı göstermek için tekrar evde açarım. Hmm, Co-pilot kamerayı kapatabilir misin? Geldim. Yani geleli çok oldu. Ama işte Karan'ı hemen bir banyoya soktuk. Şimdi bugün ilk defa uzun bir aradan sonra eşim onu uyutmaya çıkardı. Ben de fırsattan istifade size istifade mi? Fırsattan istifa istifade. İstifade oluyor değil mi? <laughs> Şu an küçük bir beyin fırtınası yaptım. Ee, size aldıklarımızı göstereceğim. Ama göstermeden önce şöyle küçük bir dipnot belirtmek istiyorum. Ee, çoğu kişi protesto ediyor. Ee, diğer bezleri de denedim ama hem her seferinde Karan pişik oldu. Diğer ıslak mendillerde de pişik oldu. Bir kere o kadar çok pişik oldu ki e, doktorun verdiği krem bile işe yaramadı. Ekstra bir krem aldık. Şimdi yine ara ara diğer bezleri böyle hani acaba büyüdükçe değişir mi diye deniyorum. Ee, hani bunu bu markayı kullandığım sürece hiçbir sorun yaşamadım. Ama diğer markalarda oluyor ve mecburen alıyorum. Hani e, D M mağazasında indirim vardı. elli euroluk alışveriş yaparsanız sekiz euro indirim veriyordu bu marka. O yüzden bunun şöyle iki paket, hatta üç paket ıslak mendilini e, ve iki paket de bezini aldım. E, ve mesela diğer bu markanın diğer bezi de iyi gelmiyor. Sadece bu. Bu kap-, kapaklı olanlar var ya, kokusuz, hiçbir şeysiz. Sadece bu iyi geliyor. Ama yine de sizin öneriniz varsa Gülşah bu ıslak mendil çok daha iyi. Bende de böyle bir sorun vardı. Yani böyle bir öneriniz varsa ya da bez, hemen gidip denerim. Bunu böyle bir dipnot olarak belirtmek istedim. Her neyse şöyle e, Meyve pürelerinden aldım. Ee, bunları dışarıdayken veriyorum. Mecbur kalmadıkça evde çok vermiyorum. Ama dışarı çıktığımızda çok kurtarıcı oluyor ya da ben evde yoksam Kemal'in vermesi gerekiyorsa Kemal veriyor. Sonra diş fırça, ara diş arası fırçası aldık. Ve şöyle biberonları temizlemek için bu temizleyiciden aldım. Şöyle odakladı. Heh. Yine şu meyve püresinden bir paket daha. Bir de bunu gelen çocuklara falan da veriyorum. Böyle misafirlere iyi oluyor. Daha sonra kendime şu marka bir deodorant aldım. Ee, bunları en son göstereceğim. yüzde yetmiş bitter çikolata aldım. Yine bir tane daha. Ve tahin aldım. Tahin vazgeçme, vazgeçilmezim. Özellikle bu kilo verme süreciyle tahinle daha bir haşır neşir olduk. Şu an her şeyin içine katabiliyorum tahini. Bir de şöyle hem Karan'a hem de kendime kullanmak için porridge aldım. Bu e, yulafın un haline getirilmiş versiyonu diyebiliriz. Bundan çok memnunum. Şimdi bir de şurada üç parça eşya var. Bir tane küçük şöyle bir hurma. Şöyle bir meyve Riegel, yani e, çikolata bar mı oluyor? Bar. Bar aldım. Bir de şöyle e, böbrek ve idrar yolları için bir çay aldım. Bunlar benim için değil. Arkadaşıma aldım. Onun da şu an e, işte böbreklerinde bir enfeksiyon oluşmuş. Böyle ona küçük bir tatlılık yapmak istedim yani. Yarın götürüp bunu vereceğim. E, fiyatına bakıp konuşmam lazım. Fiyatını şu an bilmiyorum. Hemen bakıp fiyatını da söyleyeceğim size. Baktım. Ödemeyi ben yapmamıştım. Kemal yaptı. Sormamıştım da ne kadar tuttu ama tam seksen üç euro tutmuş. Ama bez ve ıslak mendil konusunda bir tık rahatız da. Bunlar niye bu kadar tuttu bilmiyorum. Neyse, buna dev D M alışverişi diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. <laughs> Bir teşekkür sahnem olacak. Ee, yine bu son videonun altına çok tatlı yorumlar geliyor. Gerçekten hani kalbime dokunuyorsunuz diyorum size. Özellikle iki kişi var ki benim için o kadar özel. Hmm, boşuna söylemiyorum gerçekten. Bir gün size YouTube'a neden başladım, ee, neden buradayım diye bir video çekmek istiyorum. Soru cevap videosu da çekmek istiyordum ama o yalan oldu gibi bir şey oldu. Ee, orada size hikayemi anlatacağım ve o yüzden hani o belki o zaman benim bir tık daha iyi anlarsınız buranın benim için neden daha özel olduğunu. Ee, o yüzden yaptığınız her e, böyle mesela eleştiri de yapsanız onu pozitif bir şekilde yapıyorsunuz ya yani, ya da bana işte tavsiye veriyorsunuz ya, beni, beni o kadar mutlu ediyorsunuz ki sizi böyle hiçbir zaman, yani bu konuda çok çok e, nasıl diyeyim size, dürüstçe söylüyorum ki Hiçbir zaman sizi böyle takipçim, izleyicim, para kaynağım, bir gün para kazanırsam bile öyle görmeyeceğim. Siz gerçekten benim YouTube ailemsiniz. Tekrar tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer bir gün bir yere gelirsem bir yere ben gelmiş olmayacağım. Hep birlikte gelmiş olacağız. İnşallah da bir gün güzel yerlere geliriz. Neyse. Şimdi biraz daha konuşursam duygulanacağım çünkü az önce bir göz dolması anı yaşadım. Kübra'ya buradan öpücüklerimi gönderiyorum. O yaşattı bana bu anı. Neyse, bozmayayım kendimi. Öpüyorum. Bir sonraki sahnede görüşürüz. Yeni bir günden yeni bir tarifle merhaba. Dün söylemiştim aslında bugün yulaf tost yapacaktım ama son anda fikrimi de- konuşamıyorum bugün. Son anda fikrimi değiştirdim ve chia tohumlu krep yapacağım. E, bu tariften, yani bu malzemelerden iki tane çıkıyor. Ben bir tanesini yiyorum, diğerini de Karan'a yediriyorum. Gayet sağlıklı, tertemiz bir tarif. E, şimdi bunu paylaşacağım sizinle. Bugün bu tarifi yapmamın sebebi e, öğleden sonra bir arkadaşımla dışarı çıkacağım ve pastaneye gideceğiz. Büyük ihtimal orada bir şeyler yiyeceğim ve karbonhidrat oranını bir tık düşürmek istedim. Yulaf tostta üç dört yemek kaşığı kadar yulaf kullanıyorsunuz. O da tabii ki miktarı bir tık yükseltiyor. Bunda sadece iki kaşık kullanıyorsunuz. O yüzden hani böyle yeşillikle falan bir destekleyip o şekilde karnımı doyuracağım. Şimdi gelin hemen tarifi göstereyim size. Şöyle iki yemek kaşığı yulaf koyuyorum. Bir tatlı kaşığı chia koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar süt koyuyorum. Yumurta koyuyorum.
음, 어느 날 그대와 함께한 시간들.
Evet, tabaklarımın son hali bu şekilde. Şimdi kreplerden biriyle Karan'a da bir kahvaltı tabağı hazırlayacağım. Ama benimki böyle oldu. Evet, şimdi evden çıktım. Bu sefer Karansız bir şekilde çıktım. Aslında normalde plana Karan da dahildi. Ama son anda işte benim arkadaşımı almam gerekti. Ee, öyle olunca dedim ki madem ben almaya gideceğim, Karan uyurken gideyim. Babası nasıl olsa evde iki saat kadar da uyuyor zaten. Ee, iki saat en azından bir kahve içerim, bir sohbet ederim. Tek başıma bir havam değişir diye düşündüm. Yine benim için stresli çünkü evden koştur koştur çıktım. Büyük ihtimalle koştur koştur geri geleceğim. Ama olsun. En azından yani bir saat bile olsa belki bir rahatlarım diye düşünüyorum.
Herkese merhaba. Güne birazcık ağrılı başladım çünkü kafamı çarptım. Gerçekten çok sert bir şekilde çarptım. Nasıl çarptığımı anlatıyorum. Karan babasından bana gelmek istemeyince küçük bir arbede yaşandı. Ben de tam o sırada banyo eşiğinin önündeydim. Ve kapının kasasına hani Karan'ı aldım ve şöyle döndüm. Küt diye buram çarptı. Çok ağrıyor. Büyük ihtimal şişecek yani. <laughs> Kafam bir asimetri görürseniz sebebi kafamı duvara, duvara çarpmış olmam. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum yavaştan. Bugün yulaf tostu yapacağız. Ee, yine bugün neler yediğimi sizinle paylaşacağım. Ee, ne koyuyorum? Şöyle yulaf unundan koyuyorum. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar. Aslında dün karbonhidrat tükettiğim için bugün tahin ekmek yapacaktım. Hani onun karbonhidratı çok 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 düşük, hatta hiç yok neredeyse. Ee, ama bu tarifi sizinle paylaşmak istediğim için bugün sizin için bunu yapıyorum. Ee, şöyle üç yemek kaşığı yulaf unu koydum. Ve bir yemek kaşığı da yoğurt koyuyorum. Şöyle. Bu arada arkamda Karan'ın seslerini duyabilirsiniz. Şu an beni itiyor mesela. Bir tane de yumurta kırıyorum içine. Ben baharat seviyorum aslında. Bunun içine kırmızı biber, karabiber, ondan sonra birazcık köri bile çok yakışıyor. Ben geçen yanlışlıkla köri koymuşum. Tadı çok güzel olmuştu ama şimdi Karan'ı da vereceğim için çok böyle baharatlandırmak istemiyorum. Zaten karabiberle pul biber birazcık acı oluyor. O yüzden onları koymayacağım. Şimdi bunu böyle güzelce çırpıyorum. Daha sonrasında da tost makinesinde pişireceğim. Tabağımın son hali bu şekilde. Ben böyle tüketiyorum ama siz isterseniz böyle ortadan ikiye bölüp arasına peynirleri koyup tekrar tosta basabilirsiniz. Ama ben ekmek yerine tüketiyorum. Böyle seviyorum ama siz istediğiniz gibi uyarlayabilirsiniz. Ya da bütün mesela atıyorum peynire domatesi içine basabilirsiniz. Ya da hepsini içine basıp sıcak sandviç gibi yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Bana uyan bu şekilde.
Şimdi mini monster'ımı uyuttum. Kendime hemen sütlü köpüklü bir kahve yapacağım. Yani bir cappuccino yapacağım. Hop, yine ters ışıktayım. Evet, kahvem yanına da şöyle küçük bir kare, yani bir kareye denk gelecek kadar bitter çikolata koydum. Aslına bakarsanız bu da bir ara öğün. Yani ben bugün iki ara öğün yapmış olacağım. Bu birincisi. Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün günlerden cuma. Şimdi diyeceksiniz bana Gülşah neden burada mutfakta oturuyorsun? Çünkü kahvemi burada içtim. Bir de bugün farklı olarak sabah Türk kahvesi içtim. Çünkü canım nedense bugün Türk kahvesi istedi. Sade bir Türk kahvesi. Ben de karşı köşede oyalanıyordu. Şu an yanımda burada. Ben de bizim böyle bir şey var. E, mutfakta benim boyum kısa olduğu için kullandığımız bir Ikea merdiveni var ya, böyle iki e, basamaklı. Onu böyle kendime sandalye gibi yaptım. Bu köşeye oturdum. Şimdi bana salça oluyor burada küçük adam. İki dakika daha müsaade eder misin? Bir merhaba diyeyim teyzelere. Olur mu? Ama onu çıkartamayız şimdi. Tişörtünü neden çıkaracağız? Onun dışında pazartesi tartılmıştım. Bugün de tartıldım. Tartı, tartı sonuçlarımı böyle yanlara paylaşacağım. Nereden baksanız bir buçuk kilo gitmiş. Neyse, bunu sadece beslenmeyle verdim. Biliyorum ki ama bu bir buçuk kilo kilo değil. Ödem gitti vücudumdaki. Ama size söylemiştim ki hem çok şiş hissediyorum diye. O şişliği en azından attım. Birazcık hafifledim. Eğer hafta sonu ipin ucunu çok kaçırmazsam haftaya sporla birlikte bu beslenmeyi destekleyip artık böyle birer ikişer daha kilo vermeye girebilirim. Yani çok bir kilom kalmadı. Bir iki kilo daha versem zaten ideal kiloma ulaşıyorum. O yüzden iyi gittiğimizi düşünüyorum. Umarım size de bu e, bu video bir motivasyon olur ya da fikir olur, kahvaltı fikirleri. E, umarım hoşunuza gider. Bugün de paylaşacağım kahvaltıda ne yediğimi. Ama zaten bugün kahvaltımı biliyor olacaksınız. Çünkü bugün tahin ekmek var. Neyse, şimdi birazdan kahvaltımı hazırlayacağım. Kahvaltıyı hazırlarken görüşürüz. Şimdi Karaniko ile ilgilenme zamanı. Evet, telefon. Tabağımın son hali bu şekilde. Evet, hemen şimdi gidip editimi yapacağım. Bu tabakta cevizi unutmuşum. Hemen şuraya da birkaç ceviz ekleyeceğim bu arada. Cevizi bol bol tüketin gerçekten. Diyet zamanlarında ceviz çok tavsiye edilen bir şey ve bence güzel güzel doğal bir yağ kaynağı. Her neyse. Ha, bu arada bu tahin ekmeğin içine de ceviz katabilirsiniz. Onu da bir dipnot olarak belirli, belirteyim.
E, kahvaltımı yaptıktan sonra hızlı bir şekilde bu videonun editini tamamlayıp hemen paylaşacağım. Yani bugün bu video paylaşılmış olacak. Hemen böyle çok akışta e, izleyeceksiniz. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Eğer bu tariflerden herhangi birini yapar da severseniz veya bu tariflerle ilgili herhangi bir sorunuz olursa bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Veya yaparsanız bana tabaklarınızın fotoğrafını atabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone ola tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.